Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Eylül Pazar günü boğalar. Fincanınızı açtım. <clears throat> Evet, önemli kararlar vermişsiniz. Sanki bir yola doğru gidiyorsunuz iş için. Gelmiş geçmiş yıllara baktığınız anda dibin dibini görmüşsünüz bu aralar. Çok kötü zamanlar geçiriyorsunuz maddi yönden. <clears throat> Ama e, bir iki haftaya kalmadan rahatlayacaksınız. Yerinizi bulacaksınız. Hani siz yerinizi bulamamışsınız. Kimileri böyle yerini bulur. Çok güzel geçinir. Hem parasını biriktirir. Ama sizin yaptığınız iş sizi geçindirmiyor. Daha, daha yukarıda bir işler bulamadığınız için sıkıntılarınız. Güvenmediğiniz etrafınızda kişiler var. Ee, güvenmiyorsunuz ama beklemekten de başka çareniz yok. Ağzınızın içine içine bakan birileri var. Yani bir şeyleri söylesin de artık yapsak, yapalım gibilerinden. Yani ee, size böyle sizin ağzınızdan bir şeyleri bekliyorlar. Ama siz bunun farkında bile değilsiniz. Açık konuşmalar size baya baya bir şeyleri e, daha iyi getirecek. Daha iyi olacak. Hanenizin içinde ister istemez biraz ufak tefek bir mutsuzluklar var. Var yani, yok değil. <clears throat> Ama maddi sıkıntılar, ama manevi sıkıntılar, bunlar da aşılmayacak şeyler değil. Hanenizde üç tane gelir var. Herkesin bir geliri var. üç tane gelirin ikisi yeniyor, bir tanesi kenara atılıyor. Yani kendinize sanki bir, bir şey çizmişsiniz. Ee, iki tanesini yiyorsunuz kendi eviniz. Bir tanesini kenara atıyorsunuz. En azından bir birikim yapabiliyorsunuz. Ama bu tarafa baktığım anda lüksün dibine vuran kişiler var. Ne geldiyse o gidiyor oluk oluk. Lüksü sevi, lüks, lüksü seven kişiler var burada. Saçınızı başınızı yaptırıp nişan gibi bir şey var. Ya da söz gibi bir şey var. Saçınızı başınızı yaptıracaksınız ya da bir yere gidiyorsunuz. Malını mülkünü sizden sakınan birileri var. Varlık içinde yokluk çektiriyorlar size. Malını mülkünü sizden sakınıyor. Ama birine söylemişsiniz sanki gözünü toprak doyursun diye. Yani cimrilik yapma, biraz daha bize dağıtım yap gibilerinden. Hani bir iki tane değil söylediğiniz kişinin malı mülkü çok fazla. Yani bir payda bize ver gibilerinden bir düşünce var, bir konuşma olmuş ama dağılım olmamış burada maddi yönden.
Sitem ediyorsunuz yani sen rahat yaşarken beni niye rahat yaşatmıyorsun diye. Ayrımcılıkların içindesiniz. Kendi kendinize gene bir şeyler yapacaksınız o hırsınızla. Bir dosyayı da gidip bir yere vereceksiniz. Yani mahkemelik olan bir şeylerinizi, sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Siz çok ince fikirlisiniz, ince düşüncelisiniz. Herkesten de bunu bekliyorsunuz ama olmadığı zaman da siz birazcık sıkıntıya giriyorsunuz açıkçası. Herkes aynı şeyi yapamıyor çünkü. Bu yıl yapacağınız düğün öbürkü yıla kalmış artık. Kışın da çünkü kimse gelemeyeceği için yani yaza kalmış. Hazirana bir tarih alacaksınız. Haziran'ın başında. <clears throat> Topluluğunuz için. Haziran için bir tarih alacaksınız, yapacaksınız. Sırt sırta vermişsiniz, kırgınlıklar, dargınlıklar tamamen bitiyor. Kimseden bir beklentiniz yok. Bu tarafa baktığım anda en iyisini, en güzelini ben yaparım diyorsunuz. Biriniz cebiniz ve beyninize çok güveniyorsunuz. Anlayış sizin için çok çok iyi olacak. Yani e, anlayışlı davranmak gayet de iyi olacak sizin için. Elinde tepsilerle size doğru gelen biri var. Elinde tepsilerle size doğru geliyorlar. Bu hafta böyle büyük bir alışverişe gideceksiniz siz. Sizin için iyi ve güzel olacak.
Birine de hediye göndereceksiniz. Aslında konuşamıyorsunuz. İçinize kapanıksınız. Niyetiniz ciddi ve evlenmek veya o kişiye karşı bir şeyler hissediyorsunuz. Bayan olun erkek olun hiç fark etmiyor. Bir hediye göndereceksiniz. Anlamlı bir hediye. İlla bir çiçek, çikolata olması gerekmiyor. Bir kalem mi ya da bir alınma bir şey ya da memleketinizden gelen bir şey mi? Yani bir hediye <clears throat> vereceksiniz ya da özel alınmış bir şey olacak. Yani onunla bir bağlantıyı kurmak için de olabilir bu hediye. Baktınız bir şey olmadı, bir daha hediye, bu sefer ikinciyi anlayacak zaten. İkinciye karşı taraf bu hediyelerin tesadüf olmadığını ve burada bir değer olduğunu anlayacak. Bir şeyleri e, yapacaksınız siz. Yoluna sokacaksınız ama bir de bu tarafta tadilat gibi, çatı gibi bir şeyler yapacaksınız. Şöyle bir yüksek bir çatı çıkmış. Yani tavan boyu yüksek. Hiç acımadığınız bir kişi var. Sanki sürünsün diyorsunuz artık size ne yaptıysa. Bir şeylerinizi satamadığınız için bu sizi çok yormuş. Bu da sizin işinizi engellemiş. Arabanızı mı satacaktınız? Evinizi mi satacaktınız? Ama burada onlar e, satılmadığı için biraz sıkıntıya düşmüşsünüz. Bir kadın duası alıyorsunuz. Sanki böyle dua ediyor size işleriniz güçleriniz rast gelsin diye. Kısa bir, kısa bir zamanda işleriniz açılacak sizin. Şu an onu çok dert ediyorsunuz. iki ay, üç ay sürmez inşallah diye. iki üç aya kalmadan bütün işleriniz, güçleriniz parasal anlamda e, açılacak. Biz de, siz de bunun sefasını süreceksiniz. Bereket gelecek hanenizin içine. Bu e, Ekim'in başı gibi duruyor. Hareketlenmeler. Ama bir şu üç beş gün içinde de güzel haberler alacaksınız para, para konusunda. Sizin birinin, birilerinin gülüşü size batmış. Çünkü o gülüşün arkasında farklı bir şey aramışsınız siz. Bu normal bir gülüş değil. Yani dost gülüşü değil. Hani böyle kinayeli gülüşler vardır. Bazen e, hani yap da görelim, al da görelim, yıkılmaya mahkumsun gibi bakışı vardır. Aynı onun gibi bu bakıştan çok şey çıkartmışsınız ve ona göre hamlelerinizi yapacaksınız.
Kalbi hala sizde olan birisi var. Yani ayrılmışsınız ama sevildiğiniz ve sevdiğinizi biliyorsunuz. Çok uzun ayrılıklarda soğukluk getireceğini de biliyorsunuz. Ne o sizsiz yapıyor ne siz onsuz. Bir şekilde yoluna koyacağınız şeyler var. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.